Ve uzun zamandır beklediğimiz Aile sonunda geldi. Dizinin ilk bölümünü izleyebildik. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar video geçmeden önce videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Bomba gibi bir videoya başlıyoruz. Bu arada Aile dizisinin kaç bölümlük planlandığı da ortaya çıktı. Birazdan onu da açıklayacağız. Aile dizisi geldi çattı ve reytinglerde bomba gibi bir sonuç elde etti. İşte reytingler. Görüldüğü üzere muhteşem bir reytingle başladı Aile dizisi. Neredeyse tüm kategorilerde birinci. Haftaya inşallah çok daha iyisi olur. Peki dizi izlediğimize güzel mi? Bu kadar beklediğimize değdi mi? Öncelikle bu videoyu birkaç eleştiriyle başlayacağım. Çünkü hak etti. Ama bu eleştirilere de kendi tahminimce cevaplar vereceğim. Öncelikle dizinin eksiklerine ve hatalarına değinelim. İlk olarak dizi ilk bölümüyle aksiyon olarak arkadaşlar yeterli tadı veremedi. Hele hele bazı kanalların dediği gibi, biz demedik tabii ki de, Sopranos'un uyarlaması falan değil bu dizi. Eğer öyleyse bu nasıl uyarlama derler adama. Ama o Sopranos'un uyarlama meselesi çözülememiş, hatta dizi Kasım ayında yayınlanacakken de o yüzden ertelenmişti. Daha sonra da Sopranos'tan uyarlanma düşüncesinden vazgeçilmişti diye biliyorum. O yüzden Sopranos'un uyarlaması değil dizi. Neyse biz devam edelim. Dediğim gibi aksiyon olarak ilk bölüm oldukça yetersizdi. Öte yandan bu bölüm neredeyse sadece iki başrol oyuncusunu gördük. Diğer karakterleri pek tanıyamadık. Hatta Cihangir ile Devrin'in fragmanda gösterilen psikolog sahneleri de kesilmiş, diğer bölüme aktarılmış. Vallahi ben şahsen Cihangir'i, Leyla'yı, İbo'yu daha fazla görmek isterdim. Ayrıca Aslan ile Devin arasındaki ilişkinin de çok hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Adamlar ilk bölümden öpüştüler ya la. Ve son olarak da sahneler çok hızlıydı. Dizinin ne anlatmak istediğini tam olarak anlayamadık. Bunlar sadece benim düşüncelerim değil arkadaşlar. Ben sosyal medyadaki yorumları da okudum. Genel olarak yorumlar bu şekilde. Ama, ama, koca bir ama. Şimdi hepsini açıklayabilecek tek bir neden söyleyeceğim. Şöyle, dizinin ilk bölümü için başrol karakterlerimizi açıklayıcı, anlatıcı bir bölüm olmuş. Yani birbirleriyle uyum göstermek için bu şekilde bir bölüm tasarlanmış. Bu da doğal olarak ben dahil bazı izleyicilerin de hoşuna gitmemiş olabilir. Ama ben şahsen konunun 3. bölümde falan itibariyle açılacağını ve o bölümden itibaren de dizinin aksiyon kısmının artabileceğini düşünüyorum. Hatta biz bu bölüm Ati'yi göremedik. Ati Aslan'a çalışan biri ve aksiyon sahnelerinde olacak biri. Dolayısıyla onun da katılışıyla dizideki aksiyon sahneleri de artacaktır.
Ayrıyeten de dizinin sadece bu iki karakter arasında döneceğini düşünmüyorum. Öyle olsaydı zaten çok basit bir konu ve çok basit bir dizi olurdu. Ve ekstra da oyuncular bu diziyi kabul etmezdi. Arkadaşlar kadroya baksanıza. Eğer dizi hep böyle devam etseydi sizce bu kadar ultra muhteşem bir oyuncu topluluğu bu diziyi nasıl kabul ederdi? Nejat İşler, Canan Ergüder, Levent Ülgen harcamak için mi girerdi bu diziye? Girmezdi. Yani kısacası bu hikaye açılacaktır arkadaşlar. Sabredin. Hem aksiyon sahneleri hem de diğer karakterlerin sahneleri de artacaktır. Evet. Dev eleştirimiz bittiğine göre dizideki bazı durumların analizlerini yapalım. Öncelikle Hülya Soykan'ın ne kadar iğrenç, ne kadar kötü bir insan olduğunu gördük. La kadın sırf Aslan'la sevgili diye kızı önce dövdürttü sonra öldürttü ya la. Kaçın. Lan bu nasıl bir psikopatlık? Nasıl bir vahşetlik bu? Tüm eve hükmeden bir Hülya Soykan var. Ama tabi onun da sesini çıkartamadığı biri var. Seher Sultan. Seher Soykan. Gerçi ona da Dan diye oğlunun öldüğünü söyledi ama onun haricinde Seher Sultan Hülya'ya giydiriyor da giydiriyor. Ve hepimizin de içi de az da olsa rahatlıyor, ne yalan söyleyeyim. Onun haricinde bazı gizemler var arkadaşlar. Mesela Yusuf Soykan neden kendini vurdu? Hatta sırf bu olay yüzünden Cihangir cezalı ve Hülya tarafından cezalandırılıyor. Aile gerçekten sırlarla dolu bir aile. Hatta adına YouTube videoları yapılmış. Keşke orada o videoyu hazırlayan adamla konuşabilsek de daha fazla bilgi alabilsek. Çünkü o videonun da tamamını izleyemedik. Aile içerisinde birçok sır daha barındırıyordur kesinlikle diye düşünüyorum. Hülya Aslan'ın eski sevgilisi Aysel'i öldürttü son sahnede. Ve fark ettiyseniz gözünü devine de dikti. O süzüş pek hayırlı bir süzüş değil arkadaşlar. Hülya Aysel'e ne yaptıysa Devin'e de aynısını yapmaya çalışacak. Ama Devin o kadar kolay lokma olmadığını gösterdi. Kadın Aslan'a kafa attı, kafa. Aslan'a değinecek olursak Aslan babası ölene kadar bu işlerden uzak kalmak istemiş. Babasının ölümüyle de zorla kendini bu dünyanın içinde bulmuş. Yani aslında bu işlere girmek istememiş. Bu bana biraz Çukur senaryosunu hatırlattı arkadaşlar. Çukur'da birinci bölümüyle aşk dolu sahnelerle başlamıştı. Hatta Yamaç da kendisini aileden arındırmış ve müzisyenlikle uğraşıyordu. Hatırlarsınız ki. Biraz benziyor. Biraz.
Ya, tamamı benziyor. Devin ise sıkıntılı ailesine rağmen insanların hikayelerini dinleyip onlara yardımcı olmak isteyen bir psikolog. Ve başında da büyük bir bela var aslında. Kardeşi Yağmur. Belalı, dağıtan, hapçı kardeşi. Yıllardır kardeşinin arkasını toplayan yaralı bir Devin. Yanlış sevilen yalnız çocuklar. İki başrolümüz de aileleri tarafından yaralı. İki aile de sıkıntılı. İki aileye de ilerleyen bölümlerde daha detaylı girilecektir. Hatta Devin'in ailesi de kadroya dahil olacak. Devin'in onlarla olan çatışmasını da ilerleyen bölümlerde izleyeceğiz. Ve Devin ile Aslan bu sıkıntının üzerlerinden beraber gelmeye çalışacaklar. Son olarak Aslan ile amcası İbo arasındaki gerilim artıyor. Bu da aksiyon sahnelerinin artması demek. Aslan İbo'nun işine engel oluyor ve İbo da işi bozulduğu için Aslan'la çatışıyor. Bu çatışma bize etkili sahneler izletecektir diye düşünüyorum. Ve gelelim dizinin kaç bölüm süreceğine. Arkadaşlar, dizi 30 bölüm olarak planlandı. Bu karar Kıvanç Tatlıtuğ'un isteğiyle meydana geldi arkadaşlar. Kıvanç Tatlıtuğ diziyi bu şartla kabul etmiş. Bu sezon hemen hemen bitiyor. Max 13-14 bölüm daha yayınlanır. Diğer bölümler ikinci sezonda yayınlanıp uzatırlar mı, yoksa 30 bölüm ara vermeden mi yayınlarlar ya da direkt ikinci sezonun kalan bölümleri tamamlayıp bitirirler mi? Şu an herhangi bir bilgi yok. Bu arada eleştirdik eleştirdik, evet, öveceğim bir konu daha var bir İzmirli olarak. İzmir sahneleri çok güzel çekilmiş, hele hele kordon sahneleri çekim açısı olarak, renklendirme olarak muhteşem çekilmiş bence sahneler. Kordon gerçekten tam anlamıyla verimli kullanılmış. Umarım İzmir'de daha çok sahneler çekilir. Çünkü İzmir gerçekten güzel bir şehir. Dizi ve film açısından gerçekten etkili olabilecek sahneler çıkarabilecek bir şehir. Bir İzmirli olarak <laughs> söylüyorum bunu. Umarım daha fazla dizi, film çekilir diyorum. Evet gençler, ilk bölüm analizimiz bu şekildeydi. İkinci fragman gelince belki bir analiz daha patlatırız. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Ben dizinin güzel gideceğini düşünüyorum. Öyle aşk maşkla devam etmez full. İlk bölüm reytingleri de çok çok iyi, yani laf yok. Evet, video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı da sakın unutmayın. Bay bay.